Merhabalar değerli izleyenlerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün Şok Market'teyim. Buradaki kişisel bakım ürünlerinin güncel fiyatlarını çekip sizlerle paylaşmak istiyorum. Umarım beğeneceğiniz bir video olur. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. İlk göstereceğim ürün burada Experdent markasının yumuşak diş fırçaları var. bir artı bir oluyor. Bunların fiyatları beş lira doksan kuruş. Hemen yine burada aynı markanın orta sertlikte diş fırçaları var. Bunlar bir artı bir oluyor. Bunların fiyatları da beş lira doksan kuruş. Sensodyne markasının hassas bakım yumuşak diş fırçası var. bir artı bir oluyor. Bunların fiyatları da yirmi yedi lira doksan kuruş. Colgate markasının diş fırçaları var. iki artı bir. Bunların fiyatları da otuz üç lira doksan beş kuruş. Evet, burada da Elidor markasının saç kremi var. yüz elli milim oluyor. Bunun fiyatı da kırk dokuz lira doksan beş kuruş. Elidor markasının saç bakım yağı var. Avokado özlü seksen milim oluyor. Bunun fiyatı da elli dokuz lira doksan beş kuruş. Elidor markasının saç dökülmesine karşı şampuanı var. beş yüz milim oluyor. Bunun fiyatı da otuz yedi lira elli kuruş. Elidor markasının kepeğe karşı etkili şampuanı var. beş yüz milim oluyor. Bunun fiyatı da otuz yedi lira elli kuruş.
Koyma. Ha, koyma.
Elidor markasının sağlıklı uzayan saçlar için şampuanı var. beş yüz milim oluyor. Bunun fiyatı da otuz yedi lira elli kuruş. Elidor markasının onarıcı bakım şampuanı var. beş yüz milim oluyor. Bunun fiyatı da otuz yedi lira elli kuruş.
Yapalım.
Elidor markasının güçlü parlak saçlar için saç kremi var. dört yüz milim oluyor. Bunun fiyatı da otuz yedi lira elli kuruş.
Normalde kaç lira?
Evet, yine burada Elidor markasının parlak ve güçlü saçlar için şampuanı var. beş yüz milim oluyor. Bunun fiyatı da otuz yedi lira elli kuruş.
Clear mi diyordu?
Elidor markasının Anda onarıcı saç bakım kremi var. dört yüz milim oluyor. Bunun fiyatı da otuz yedi lira elli kuruş. Elidor markasının sağlıklı uzayan saçlar için kremi var. dört yüz milim oluyor. Bunun fiyatı da otuz yedi lira elli kuruş.
Şunlar pembe olacakmış. Başka yok mu?
Bu yok herhalde.
Evet, burada da Palmolive markasının duş jeli var. beş yüz milim oluyor. Ada çayı ve biber özlü oluyor. Bunun fiyatı da otuz lira on beş kuruş.
Kolay gelsin. Yok.
Evet, yine burada Palmolive markasının duş jeli var. beş yüz milim oluyor. Bunun fiyatı da otuz lira on beş kuruş. Komili markasının duş jeli var. beş yüz milim oluyor. Bunun fiyatı da on lira elli kuruş.
Evet, yine burada Komili markasının Ladik duş jeli var. beş yüz milim oluyor. Bunun fiyatı da on lira elli kuruş. Gliss markasının saç kremi var. üç yüz altmış milim oluyor. Bunun fiyatı da otuz yedi lira doksan kuruş. Gliss markasının şampuanı var. beş yüz milim oluyor. Bunun fiyatı da otuz dokuz lira doksan kuruş. Şöyle yakından göstermek istiyorum sizlere. Besleyici şampuan. Hemen burada da dökülmeye karşı çeşidi var. Evet, burada da onarıcı çeşidi var. Hemen burada da yeniden yapılandırıcı çeşidi var. Bunlar beş yüz milim oluyor. Bunların fiyatları da otuz dokuz lira doksan kuruş. Elseve markasının mucizevi şampuanı var. dört yüz elli milim oluyor. Bunun fiyatı da kırk lira doksan kuruş. Evet, yine burada Elseve markasının saç kremi var. dört yüz elli milim oluyor. Bunun fiyatı da kırk dört lira doksan kuruş. Evet, burada da Clear markasının erkekler için saç dökülme karşıtı şampuanı var. dört yüz seksen beş milim oluyor. Bunun fiyatı da kırk yedi lira elli kuruş. Yine aynı markanın bu şekilde mentol ferahlatıcı etkisi var. dört yüz seksen beş milim oluyor. Bunun fiyatı da kırk yedi lira elli kuruş. Evet, burada da Head and Shoulders markasının ikisi bir arada şampuanı var. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Mentol ferahlığı çeşidi, erkekler için dökülme karşıtı çeşidi ve son olarak da ikisi bir arada bakım, klasik bakım çeşidi var. Bunlar üç yüz elli milim oluyor. Bunların fiyatları da otuz dokuz lira doksan beş kuruş. İpek markasının normal saçlar için şampuanı var. beş yüz yetmiş milim oluyor. Bunun fiyatı da yirmi iki lira doksan kuruş. İpek markasının tüm saçlar için saç kremi var. beş yüz yetmiş milim oluyor. Bunun fiyatı da yirmi beş T L. Burada da Pantene markasının şampuanı var. Şöyle çeşitlerini göstermek istiyorum sizlere. Kepeğe karşı etkili olan var. Güç ve parlaklık için olan var. Üçü bir arada olan var. Bunlar dört yüz milim oluyor. Bunların fiyatları da otuz dokuz lira doksan kuruş. Evet, yine burada Pantene markasının saç onarıcı saç kremi var. üç yüz altmış milim oluyor. Bunların fiyatları da otuz dokuz lira doksan kuruş. Burada da Blendax markasının şampuanları var. Şöyle göstermek istiyorum. Kepeğe etkili çeşidi, temizleyici bakım çeşidi ve güçlendirici çeşidi var. Bunlar beş yüz milim oluyor. Bunların fiyatları da otuz iki lira elli kuruş. Burada da Rexona markasının deodorantı var. Bunlar yüz elli milim oluyor. Bunların fiyatları da kırk bir lira elli kuruş. Hemen yine burada Nivea markasının deodorant spreyi var. Bunlar yüz elli milim oluyor. Bunların fiyatları da kırk bir lira elli kuruş.
Neutrogena markasının sivilce karşıtı yüz temizleyici jeli var. iki yüz milim oluyor. Bunun fiyatı da otuz dokuz lira doksan beş kuruş.
Ama sevindim Cuma'yı almanıza.
Nivea markasının makyaj temizleyici suyu var. dört yüz milim oluyor. Bunun fiyatı da kırk sekiz lira doksan beş kuruştan otuz iki lira doksan beş kuruşa düşmüş. Evet, yine burada Nivea markasının makyaj temizleme suyu var. Bunlar dört yüz milim oluyor. Bunların fiyatları da kırk sekiz lira doksan beş kuruştan otuz iki lira doksan beş kuruşa düşmüş, bilginiz olsun. Nivea markasının sivilce karşıtı beyaz kil maskesi var. yüz elli milim oluyor. Bunun fiyatı da kırk beş lira doksan beş kuruştan yirmi dokuz lira doksan beş kuruşa düşmüş. Evet, burada da oje çeşitleri var. Şöyle renklerini göstermek istiyorum sizlere. Bunların fiyatları da altı lira elli kuruş. Arko markasının avokado özlü kremi var. yüz elli milim oluyor. Bunun fiyatı da otuz dört lira elli kuruş.
Düşünsene. Yani şimdi
Nivea markasının nemlendirici bakım kremi var. iki yüz milim oluyor. Bunun fiyatı da otuz dokuz lira doksan beş kuruştan yirmi yedi lira doksan beş kuruşa düşmüş. Evet, burada da Hobby markasının kremi var. yirmi milim oluyor. Bunların fiyatları da dört lira elli kuruş. Orkid markasının Platinum gece pedi var. Bunlar on altılı oluyor. Bunların fiyatları da elli bir lira elli kuruş. Orkid markasının süper ekonomik gece pedi var. Bunlar on sekizli oluyor. Bunların fiyatları da kırk iki lira elli kuruş. Molped markasının ultra gece süper pedi var. Bunlar on sekizli oluyor. Bunların fiyatları da kırk sekiz lira yirmi kuruş.
Şu sigaraları yerleştir.
Orkid markasının ekstra hassas koruma pedi var. Bunlar on dörtlü oluyor gece. Bunların fiyatları da yirmi dokuz lira elli kuruş. Kotex markasının uzun pedi var. Bunlar on altılı oluyor. Bunların fiyatları da otuz dört lira doksan beş kuruş. Kotex markasının ultra kanatlı gece pedi var. Bunlar on altılı oluyor. Bunların fiyatları da kırk dokuz lira doksan beş kuruş. Evet, yine burada Kotex markasının ultra kanatlı gece pedi var. Bunlar altılı oluyor. Bunların fiyatları da on yedi lira doksan kuruştan on altı lira otuz beş kuruşa düşmüş. Kotex markasının ultra kanatlı normal pedi var. Bunlar sekizli oluyor. Bunların fiyatları da on yedi lira doksan kuruştan on altı lira otuz beş kuruşa düşmüş. Evet, burada da Yumak markasının pamuklu kulak çubuğu var. Bunlar iki yüz adet oluyor. Bunların fiyatları da altı lira elli kuruş. Evet, burada da Yumak markasının makyaj temizleme diskleri var. Bunların fiyatları da altı lira elli kuruş.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Onun Ya ben de öyle oldum.
Evet, yine burada Yumak markasının kare makyaj temizleme pamuğu var. Bunun fiyatı da on iki lira doksan beş kuruş.
Ben Bari hani şey olsun. Ben gergin oluyorum. Ben çok gergin oluyorum.
Evet, burada da Yumak markasının hidrofil pamuğu var. Bunun fiyatı da yedi lira yetmiş beş kuruş. Ebru markasının sıvı el sabunu var. Okyanus çeşitli olanı. Bir de aynı ürünün bu şekilde zeytinyağlı çeşidi var ve son olarak da meyve rüyası çeşidi var. Bunlar yedi yüz elli milim oluyor. Bunların fiyatları da on iki lira yetmiş beş kuruş. Fax markasının banyo kalıp sabunu var. sekiz yüz gram oluyor. Bunun fiyatı da yirmi yedi lira elli kuruş. Evet, yine aynı ürünün zeytinyağlı çeşidi var. Bunlar sekiz yüz gram oluyor. Bunların fiyatları da yirmi yedi lira elli kuruş. Burada da Duru markasının banyo sabunu var. altı yüz gram oluyor. Evet, bu şekilde çeşitlerini göstermek istiyorum sizlere. Okyanus tazeli çeşidi ve zeytinyağı özlü çeşidi. Bunlar altı yüz gram oluyor. Bunların fiyatları da otuz beş lira elli kuruş. Burada da Colgate markasının diş macunu var. yetmiş beş milim oluyor. Bunun fiyatı da yirmi iki lira doksan kuruş. Hemen yine burada Colgate markasının aktif beyazlık diş macunu var. yetmiş beş milim oluyor. Bunun fiyatı da yirmi üç lira doksan beş kuruş. Sensodyne markasının beyazlatıcı diş macunu var. yetmiş beş milim oluyor. Bunun fiyatı da otuz dört lira doksan beş kuruş. Evet, burada da Colgate markasının çocuklar için diş macunları var. Şöyle göstermek istiyorum sizlere Barbie'li. Bir de aynı ürünün. Evet, bu çeşidi var. Bunlar yetmiş beş milim oluyor. Bunların fiyatları da yirmi dokuz lira doksan beş kuruştan on dokuz lira doksan beş kuruşa düşmüş. Bilginiz olsun. Evet, yine bugünkü şok kişisel bakım ürünlerinin sonuna geldik. Umarım beğeneceğiniz bir video olmuştur. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.